Niye aldınız beni buraya, kimse bir şey demedi?
Sakin olun.
Tekrar soruyorum kardeş. Beni burada niye tutuyorsunuz?
Oturun dedim ya. Namık Emirhan cinayetten tutuklandı.
Biliyoruz. Bunu söylemek için mi?
Onu evinden alan gözaltı aracı yolda bir kaza yapmış. Ekiplerimiz olay yerine ulaştığında aracın içinden sadece memur arkadaşlar çıktı. Namık Emirhan olay yerinden kaçmış. Sakin olun.
Kaç bakalım. Nereye kaçacağım?
Yıllardır beraber çalıştığınızı, birlikte yaşadığınızı düşünürsek, verdiğiniz tepki biraz garip değil mi? İlk önce sizinle irtibata geçeceğini düşündüğümüz için sizi tedbir amaçlı burada tuttuk. Ancak böyle bir girişimde bulunmadı.
Bana bak memur bey. Siz dersinize biraz eksik çalışmışsınız. Onun benim karşıma çıkmaya cesareti yok. Çıkarsa başına ne geleceğini çok iyi biliyor. O benim babamı öldürdü.
Belki bir açıklaması vardır. Size ulaşmak istiyordur.
Bana hiçbir açıklaması olamaz onun artık. Dedim ya, benim karşıma çıkamaz o adam. Benim babamın katili diyorum.
Karşınıza çıksın ister miydiniz? Belki bununla alakalı planlarınız vardır.
Anladım. Anladım ben seni. Ama benden sana ekmek çıkmaz memur bey. Benim öyle planla milanla da bir işim olmaz. Benim aklımda tek bir şey var. Bu adam benim babamın katili. Duydun mu beni?